Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberiz. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar klan savaşı liglerimiz başladı. Liglerde mücadele eden tüm arkadaşlarıma bol üçlükler diliyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi durum vahim mücadelesi gelmişti birkaç gün öncesinde. Hala 3 yıldıza ulaşamayan arkadaşlarımız varsa son videomdan bu mücadelenin kolay şekilde üçlenip büyü arttırarak sizler de bunu izleyip kolayca 3 yıldıza ulaşabilirsiniz diyorum. Şimdi klan savaşı liglerimizdeki arkadaşlarımızın performanslarına bakalım. Klan savaşı liglerinde arkadaşlar 3 klana bölündük. Ana klanımız Kanara ve Kanara Lig. Ayrıca yeni açtığımız Kanara Esports klanında sizlerle beraber 3 klan halinde mücadele ediyoruz. Burada arkadaşlarımızın tek tek performanslarını, güzel 3 yıldızları sizlere izleteceğim. 1 numaradan başlayalım. Tuğra Akrep Murat abimiz 1 numaradan 3 yıldız almayı başarmış. Hemen nasıl bir saldırı yaptığına bakalım arkadaşlar. Sol taraftan kraliçenin dev okuyla beraber merkezdeki bir püskürtücüyü düşürüp birazcık temizlik yaptıktan sonra geri çağırma büyüsüyle kraliçesini çağırıp alt taraftan kral ve kraliçesini yolluyor arkadaşlar. Kraldaki dikenli top ve deprem çizmesini hemen kullanıp oradaki temizliğini yapıyor. Kraliçe de sağ taraftan temizliğini yaptıktan sonra ordusunu alt taraftan yolladı. Arkasından koruyucusuyla öfke şişesiyle beraber ordusunu koruyucu gücünü alıp Zeppelin'i de merkeze doğru gönderiyor arkadaşlar. Klonlarla beraber balonlar hem belediye binasını hem merkezi temizlemiş. Gayet iyi verim almış. Ordu sağ taraftan devam ediyor. Kraliyetini de sol taraftan yolladı. Oradaki hava savunmasını, okçu kulesini, kaya saçarı ve çoklu okçu kulesini düşürüp mızrağıyla beraber kraliyetinden de güzel bir verim almış. Ardından kalan temizlikle ejderlerle beraber yapıldıktan sonra 3 yıldıza güzel bir şekilde ulaşmış. Tuğra Akrep Murat abimiz de tebrik ediyorum. Güzel bir 3 yıldız almış 1 numaralı köyden arkadaşlar. Koruyucusuyla son temizlikleri de yapmış. Eline sağlık diyoruz. Güzel bir 3 yıldız olmuş. 2 numaraya saldıran Emre abimizin saldırısını izleyelim şimdi de. O da ejder ordusu kullanmış. Alt taraftan kraliçesinin dev okulu kullanıp yine merkezdeki püskürtücüleri düşürüyor. Ardından geri çağırma büyüsüyle sağ taraftan kralıyla beraber yolluyor arkadaşlar. Kralın da yine deprem çizmesi ve dikenli topu var. Ortadan da merkezden de ejderlerini, ejder binicileri ve balonları yollayıp Zeppelin'i de içine alarak koruyucu gücüne basmış. Ve merkezdeki temizlikten sonra belediye binasında klonlarla beraber almayı başarmış arkadaşlar. Kalan temizliği de ejderlerin çoğu ayakta onlarla yaptıktan sonra o da 3 yıldıza rahat şekilde ulaşmış. Emre abimizin de eline sağlık diyoruz. Gördüğünüz gibi kraliçesi hala yaşıyor. Ejderler de temizliğe yardım etmiş.
İskelet temizliğinden sonra da kraliçe tüm köyü üçlemeyi başarmış. Eline sağlık diyoruz Emre abimizin. 3 numaraya saldıran Bilal abimiz Çamur Adam'ın da saldırısını izleyelim. O da orman binicisi ordusu kullanmış. Depremleri atıp kraliyetiyle beraber o bölgeyi temizliyor hızlıca. Ardından kraliyetini geri çağırma büyüsüyle çağırmış. Sağ, sol, orta tarafa görünmezlikleri atıp belediye binasına depremle hasar vermiş. Ardından arka taraftaki tomruk fırlatıcıyla belediye binasını düşürmeyi başarıyor. Belediyenin zehrine giren hiçbir asker yok şu anda. Ordusunu da sağ taraftan yollamış. Monolit bile düşmüş oradaki tomruk atar sayesinde arkadaşlar. Yani köyde hiçbir savunma kalmamış. Arka taraftaki kartal topu da birazdan düşecek. Orman binicilerin hepsi ayakta. Ayılar da destek veriyor. Kraliyetteki tilki bayağı iş yapmış arkadaşlar. Ve Çamur Adam Bilal abimiz de çok rahat bir şekilde 3 yıldıza ulaşmış. Onu da tebrik ediyoruz. Eline sağlık diyoruz. Hemen sonuçlara baktığımızda arkadaşlar iki klanda 15 saldırısında kullanmış. Kanara klanı 34 30 39-34 ilk savaşını kazanmış arkadaşlar. Tüm sonuçlara baktığımızda rakiplerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi Kanara klanı şu anda liderliğini sürdürüyor. Tüm arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyoruz. Şimdi ikinci klanımız olan Kanara Lig klanımıza geçelim. Bakalım orada arkadaşlarımız ne yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Kanara Lig klanımızdayız. Burada da arkadaşlarımız 15 savaşı da tamamlamışlar ve rakip Neftçi Bakı klanına karşı 34-35 maalesef yenilgiyle sonuçlanmış ilk klan savaşı günü Kanara Lig klanında. Hemen buradan baktığımızda rakiplerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ellerine sağlık diyoruz tüm arkadaşlarımızın. İki yıldızlar bayağı fazla gördüğünüz gibi. Sadece 4 tane üçlük atmışlar ve bunlardan kazanmaya fayda etmemiş arkadaşlar. Hemen sizlerle 3 tane üçlüğümüzü izleyelim. Ardından klan liglerimize bakmaya devam edelim arkadaşlar. İlk saldırı, ilk üçlüğümüz Kutulamare Hulusi hocamızdan gelmiş. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Üst taraftan lav tazı yollayıp arkasına Zeppelin'i yolladığı noktada orada kartal topu düşecek. Belediye binası düşecek mi bakalım. Cehennem Kulesi düşüyor. Belediye binası da düşüyor. Çok güzel bir verim elde etmiş. Eline sağlık. Bakalım ordusunu nereden yollayacak arkadaşlar. Orman binicisi ordusu kullanıyor. Aşağı taraftan yollamış. Kendine bir koridor yapmış oradan. Ordu hızla ilerlerken biz de hemen ekipmanlarına bakalım. Ekipmanlar da gayet iyi. Koruyucu gücünü birazdan basacaktır. Monolit'e yaklaştı. Şimdi bastı. Oradaki seken toptan ve Monolith'in etkili vuruşlarından kurtarmış ordusunu, korumuş güzel şekilde. Ardından ordusu gayet güzel devam ediyor. Orman binciler yaşıyor. Kraliçenin gücü duruyor arkadaşlar. Orman binciler kraliçeye bir yandan duvar açarken bir yandan savunma temizliği yapmaya devam ediyor. Kral aşağı noktadan tilkisiyle beraber kendini koruyaraktan temizliğe devam etmiş. Üst taraftan da temizlik askerlerini bıraktıktan sonra çok rahat bir şekilde tüm herolarını kraliyet harici koruyarak 3 yıldıza ulaşmış. Eline sağlık diyoruz. İkinci üçlüğümüzü izliyoruz. Şimdi Vecihi Sedat abimizden ikinci bir 3 yıldız gelmiş.
O da önden lav tazıyı yollayıp ardına Zeppelin'i bırakmış. Zeppelin'i indirdiği nokta biraz belediye binasına uzak. Bakalım nasıl bir verim elde etmiş oradan. Rakibin klan kalesindeki askerleri, ejderi temizlemiş, merkezdeki kartal topunu ve monoliti de düşürmeye başarmış ama belediye binası düşmemiş arkadaşlar. Ordusunda sağ taraftan arkasına şifacıları ataraktan giriş yapmış. Biliyorsunuz Druid'e nerf geldi. Bundan dolayı çoğu arkadaşımız Druid kullanmayı bırakmış durumda. Koruyucu özelliği duruyor. Bakalım ne zaman kullanacak? Şimdi kullandı koruyucu özelliğini. Orada çünkü hem Cehennem Kulesi hem Seken Top bayağı büyük hasar veriyor bildiğiniz gibi. Kraliçe Seken Top'u da düşürecek şimdi. Ordusu gayet iyi gidiyor. Kralın özelliği de kullanıldı. Orman binicilerin hepsi yaşıyor diyebiliriz. Kraliçe temizliğine devam ederken orman biniciler duvar açmaya devam etmiş. Kraliçenin özelliği duruyor hala. Buzok'la o rakip savunmaların hasarını düşürmüş. Orman biniciler sayesinde de 3 yıldıza ulaşmış. Eline sağlık diyoruz Vecihi Sedat abimizin. Sıradaki 3 yıldız olan savaşımız 12 numaraya saldıran Arrow'un saldırısını izleyelim arkadaşlar. O da süper cadı ordusu kullanmış. 7 tane de druidi var. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Üst taraftan koruyucusunu yollayıp 3 tane görünmezliği atıp merkez noktaya yakın bir şekilde alev topunu yolluyor. Depremin etkisiyle de bu kutucuğu tamamen temizlemiş. Ardından süper cadılarını koruyucunun öfke taşına içine alarak yolluyor arkadaşlar. Orada Monolith'in yanına bir iskelet büyüsü atmış. Monolith'i oyalamış. Klan kalesi çıktı rakibin. Ama onlar da çok bir etki etmemiş orduya. Hızlıca dikenli top da kullanılıyor. Ardından ordu kartal topunu da temizledikten sonra belediye binası tarafına süper cadılar girdi. Orada belediye binası düştü. Kraliyetin ve kraliçenin özelliği de duruyor. Atlama büyüsünden atladı kraliçe. Orada cehennem kulesini de düşürdü. Tekli cehennem kulesini. Arka taraftaki çoklu okçu kulesine ve kraliçeye bir buz attıktan sonra kalan temizliği de arkadan temizlik askerleriyle beraber yapıyor. Ve o da çok güzel bir 3 yıldıza ulaşmış. Eline sağlık diyoruz Arrow Orhan abinin. 13 numarada da bir üçlümüz var. Fatih üçlemiş Elektro ordusuyla. Onun da eline sağlık diyoruz. Ama bu 4 tane üçlük Neftçi Bakü klanına karşı zafer kazanmaya yetmemiş arkadaşlar. Hepsinin ellerine sağlık diyoruz ve son klanımız olan Kanara Esports klanımıza geçelim. Bakalım ben de oradayım. Oradaki arkadaşlarımız nasıl sonuçlar elde etmiş? Hepimiz inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Kanara Esports klanımızdayız. Gördüğünüz gibi bu klanımızı yeni açtık arkadaşlar. Klan savaşı liglerine girmek için sayımız fazla olduğu için burada şu anda usta 1 seviyesinde mücadeleler veriyoruz arkadaşlar. 30 kişi şu anda Klan Ligi savaşında Kanara Esports'ta savaşıyor arkadaşlar. Şu anda 30 saldırımızda kullandık ve 69 yıldızda ilk günü kapanışını yaptık arkadaşlar. Rakip de 21 saldırı kullanmış. Şu anda 45 yıldızdalar ve sıralama olarak şu anda ikinci sıradayız. Umarım bir sonraki savaşlarda liderliği alırız ve Şampiyonlar Ligi 3 seviyesine yükseliriz arkadaşlar. Burada da saldırı tekrarlarımızı izleyecek olursak 4 numarada Avenger 3 yıldız almış. Eline sağlık diyoruz. 5 numarada Zülfikar 3 yıldız almış.
9 numarada Mustafa 3 yıldız almış. Mustafa'nın saldırı tekrarını izleyelim. Kendisi süper cadı ordusu kullanmış arkadaşlar. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Kraliyetine koruyucusunu alt taraftan yollayıp orada alev topunu oradaki seken topun olduğu yere yollamış arkadaşlar. Kartal topu tarafından da giriş yapıp hızlıca kendine bir koridor yapmış bu şekilde. Kartal topu iniyor girişte. Ardından ordusu biraz dağılmaya yüz tutmuşken geri toplanıyor arkadaşlar. Belediye binasına tüm ordu girdi. Gayet iyi gidiyor. Yetiler sağ taraftan şimdi kullandı dikenli top özelliğini kraldaki. Süper cadılar yaşıyor. Kraliçe yaşıyor arkadaşlar. Kraliyetini hala atmamış gördüğünüz gibi. Sağ taraftan devam ediyor kraliyet şimdi. Monolit tarafına geldi ordu. Kraliyetin ekipmanıyla beraber orada hızlıca monolit de düşüyor. Ardından temizlik askerleri de diğer savunmaları ve binaları düşürdükten sonra Mustafa da 3 yıldıza ulaşmış. Eline sağlık diyoruz Mustafa'nın. Hızlıca temizlik de yapılmış ve 9 numaradan 3 yıldıza ulaşmayı başarmış Mustafa. Hemen diğer 3 yıldızlarımıza bakalım. 10 numarada ateş üçlemeyi başarmış. Bakalım o nasıl bir saldırı yapmış. Ateş de süper cadı ordusu kullanmış. Orta tarafa, sol tarafa ve sağ tarafı sarmaşıklamış. Bakalım nasıl bir giriş gelecek. Koruyucusunu bırakmış. Koruyucusu temizliğe başladı. Merkeze depremleri atmış. Görünmezlikleri atmış. Alev topunu yolluyor. Belediyenin çok az canı kaldı. Onu da dikenli topla düşürmeyi başarıyor. Belediye binasını merkez tertemiz olmuş. Alev topu değil atom bombası mübarek. Eline sağlık. Çok güzel bir giriş. Bakalım süper cadıları nereden yollayacak? Sol taraftan koruyucunun öfke taşına içinde alarak yolluyor ordusunu. Orada koruyucusu öldü hızlıca. Arka taraftan yolladığı kuşatma makinesiyle savunmaların temizliğine yardım ettiriyor. Kraliyetin gücü duruyor. Temizlik askerleri duruyor. Kraliyet temizliğine devam ediyor sağ taraftan. Süper cadılar sol taraftan. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Hızlıca temizlik yapıldı orada. Ardından kalan temizlik askerleriyle de ordusuna destekçi olup 3 yıldıza ateş ulaşmayı başarmış. Onu da eline sağlık diyoruz. Harika bir giriş gerçekten. Başka 3 yıldız alan arkadaşlarımız var mı? Hemen bakıyorum. 14 numaradan mor bir 3 yıldız almış. Onu da son kez saldırısını izleyelim. Böyle troll bir düzene karşı saldırmış. Bakalım. Merkezdeki görünmezlik kulelerini kraliçenin dev okuyla beraber aktif ediyor. Ardından kraliçeyle temizlik yaptıktan sonra onu geri çağırıyor. Sol taraftan ordusunu yolladı. Ejderlerini, ejder binicilerini, balonlarını, koruyucu özelliğini alıp Zeppelin'de merkeze doğru yollamış. Klonları var. Klonlarıyla beraber, öfkeyle beraber merkezi tertemiz etmiş. Gayet iyi. Ardından ordu sağa sola bölünmüş. Hızlıca kraliyeti de duruyor. Kraliyetini hala atmadı.
Temizliğe devam ediyor askerler. Kraliyetini şimdi yolluyor alt taraftan kralını destekçi olarak. Kraliçesine de orada hasarlardan korumak için. Ve ejderler de yaşıyor. Herolar da yaşıyor. O da çok güzel bir 3 yıldız almış. Eline sağlık diyoruz Morpi Muhammed'e. Alt tarafta başka üçlüğümüz var mı arkadaşlar? 15 numarayı üçleyen Buz Kral, tebrik ediyoruz. Ve 18 numaraya saldıran CBA Game, yani benim saldırımı izleyelim arkadaşlar. Böyle bir düzene karşı bakalım nasıl bir 3 yıldız almışım. Sol taraftan uçan kışlayı bırakıp oradaki temizliği yapmışım. Sağ taraftan da krala destekçi olarak süper barbarlarla temizliği yapmışım arkadaşlar. Merkezden de ordumu yolluyorum. Arka taraftaki öfke kulesi aktif oldu. Belediye binası düştükten sonra koruyucu özelliğine basıp öfkeyle beraber oradan hızlıca çıkmalarını sağlıyorum. Merkezdeki kartal topu tarafına da sarmaşık kullandım arkadaşlar. Ordu sağa sola bölündü ama hiç problem değil. Çünkü benim saldırı taktiğim bu şekilde arkadaşlar. Monolit tarafı da şimdi askerlere vuruyor. Kraliyetin gücü kullanıp hızlıca monolit indi arkadaşlar. Bir sarmaşık daha attım merkeze, aynı bölgeye. Temizlik askerleri kalan binaları da temizliyor. Kral ve kraliçenin özelliği de duruyor arkadaşlar. Bir tane sarmaşığın, bir tane de görünmezlik büyüm var. Sarmaşığı boşa atıyorum. Gördüğünüz gibi kralın dikenli topuyla da merkezi temizleyip kraliçe özelliğini ve görünmezlik büyüsünü arttırıyorum. Ben de çok güzel bir 3 yıldız almışım. Tebrik ediyorum. Alt taraflarda 24 numarada level 99 Unknown 3 yıldız almış. Eline sağlık. 27 numarada Akyüz 3 yıldız almış. 28'de Gladyatör. 29'da Saf Güç Hidra Erdoğan ve 30 numarada Samet 3 yıldıza ulaşmış. Hepsinin ellerine sağlık diyorum. Şu anda Kanara Esports klanımız 69-45 önde. Umarım ikinci günden itibaren de liderliği devralırız diyorum. Tüm arkadaşlarımızın ellerine sağlık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak Kanara 2 klanımızdayız. Burada da belediye binası 12'den başlayarak 13, 14, 15, 16 tüm arkadaşlarımız burada da mücadeleler veriyor. Hemen bakalım ligde ne yapmışlar. 36 yıldıza ulaşmışlar 15 saldırıda ve şu anda liderliklerini sürdürüyorlar. Onların da ellerine sağlık diliyoruz. 1 numarayı Barbaros'la üçlemiş, 2 numarayı Talha üçlemiş. Onun saldırı tekrarını izleyelim hızlıca. Böyle bir düzene karşı orman binicisi ordusu kullanmış arkadaşlar. Alt taraftan yollamış uçan kışlayla beraber ordusunu, öfkelerle beraber merkeze doğru, belediye binasına doğru ordusu yaklaşmış. Görünmezlik kulesi ortadaki fayda etmemiş. Kraliyetin ve kraliçenin özelliğini de hızlıca kullanıp 3 yıldıza ulaşmış Talha, eline sağlık diyoruz. Alt taraftan üçlüklere baktığımızda arkadaşlar 5 numarayı kumarcı üçlemiş. Onun saldırı tekrarını da hızlıca izleyelim. Belediye binası 15 üzerine karşı süper okçu saldırısı yapmış. Merkezde kartal topu düşmüş. Belediye binasının yanındaki görünmezlik kulesi aktif olmuş arkadaşlar. Ardından ordusunu sol taraftan ejderlerini, balonlarını yolluyor. Kraliyetin de aynı bölgeden saldıktan sonra belediye binasının yanında koruyucu özelliğine basmış. Hızlıca temizliği yapmış. Arka taraftan da kraliçe temizliğe yardım etmiş ve 3 yıldıza ulaşmış. Kumarcıyı, Enes'i tebrik ediyoruz arkadaşlar.
İnfazcının saldırısı 3 yıldız, eline sağlık. Arrow'un saldırısı 3 yıldız. Yine Arrow 3'ün saldırısı 3 yıldız ve alt tarafta Karakuş'un saldırısı 3 yıldız ve son olarak Fırtına'dan da bir 3 yıldız gelmiş. Hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. Kapanış için hemen sizlerle beraberim. Evet arkadaşlar, Kanara klanları birinci gün lig savaşları sonuçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyoruz. Umarım ikinci günden 7. güne kadar daha güzel sonuçlar elde ederler ve daha iyi 3 yıldızlara ulaşırlar diyorum. Hepsinin tekrardan ellerine sağlık. Teşekkürlerimi ediyorum arkadaşlar tüm arkadaşlarıma. Arkadaşlar şimdi bir duyurumuz olacak. Bildiğiniz gibi son videomda paylaştığım 2x altınbilet ödüllü mücadele turnuvamız vardı. Bu turnuvanın detaylarını sizler de videomuzu izleyerek formatını da öğrenebilirsiniz. Türkiye'de ilk defa denedik bu formatı. Normal mücadelelerden farklı olarak 4 tane farklı bir mücadele düzeni attık arkadaşlarımıza ve en çok yıldıza ve yüzdeye ulaşan kişi altın biletin sahibi oldu arkadaşlar. Bir sonraki turnuvamızı sizlerle beraber canlı yayında yapacağız. Bunu 500 aboneye ulaştığımızda yapacağız arkadaşlar. O yüzden sizlerden abonelik talep ediyorum. Sizler de kanalımıza abone olup 500 aboneye ulaştığımızda bu turnuvaya hep beraber katılabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayında herkesi tek tek klanımıza alıp mücadeleler atacağız ve bu mücadeleler sonucunda arkadaşlar en çok yıldıza ve yüzdeye ulaşan arkadaşımız 2 değil bu sefer tam 3 tane altın biletin sahibi olacak arkadaşlar. Şimdiden katılacak herkese başarılar diliyorum ve ayrıca 500 aboneye ulaşmamızda yardımcı olmanızı istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bunun için de. Ayrıca arkadaşlar son olarak sizlerle beraber gördüğünüz gibi burada 45.000 yeşil taşımız var. Bu 45.000 yeşil taşla beraber belediye binası 17 geldiğinde çok güzel bir efsane bir geçiş videosu, belediye binası 17 geçiş videosu sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Takipte kalın, abone olun ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum bize değerli vaktinizi ayırdığınız için arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.